Evet, yine bir uygulamayla karşınızdayım. Ee, bu sefer hemoroidi olan insanlarla e, ufak bir çalışma yapalım. Yine her zamanki gibi sembollerle çalışırken sadece gözlerimizi kapatıyoruz ve imgelemeyi çok iyi yapıyoruz. Burada imgelemeyi çok iyi yaptığımız için zaten başarılı oluyoruz arkadaşlar. Evet, gözlerinizi kapatın. Yani gerçekten geçmez demeyin çünkü uygulamalar yaptığımız arkadaşlarda çoğunlukla geçti, yüzde doksan beş. Bir deneyin, kaybedecek hiçbir şey yok. E, ilaçlara gidip o kadar para vereceğinize, o kadar ilaçlar kullanacağınıza, o kadar kremler kullanacağınıza, işte diyetlerle geçirmeye çalışacağınıza bu yöntemle bir deneyin. Bir bakın bakalım altında yatan faktör nedir, neyin nesidir? Bir e, uygulayın, kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Evet, gözlerinizi kapatın, hayal edin bakalım. Ee, mağara çıkışında bir mağarayı hayal edin. Mağara çıkışında sülük ve ahtapot yapıştığını hayal edin. Evet, bu şekilde. Eğer kadınsanız, e, hemoritiniz varsa buğday suyu, erkek iseniz arpa suyu ile şifalandıracaksınız. Şimdi o mağaranın içerisinden o çıkışa su gelsin. Evet. Onları yavaş yavaş, yavaş yavaş alıp götürsün. Yavaş yavaş olsun bu. Çünkü birdenbire kopartırsanız canınız da acıyabilir yok olduğu zaman. O yüzden o su onu, o sülükle ahtapot gibi hani yapışan şeyler vardı ya, işte bu sizdeki olan hemoroid, yani mağara sizin hemoroid bölgeniz. E, orayı görüyorsunuz. Orada hemoroidlerin oluşan kısmını ise sülük ve ahtapot olarak görüyorsunuz. Yapışıp kaldığını görüyorsunuz ve içeriden bir su gelip, yani mağaradan bir su gelip, tamam mı? O su onları şifalandırıp yavaş yavaş akıtıp kopartıp bu şekilde götürdüğünü hayal edin. Bu şekilde, bunu bu şekilde hayal edin. Evet. Gittiğini göreceksiniz. Evet, bunu lütfen bir üç beş gün yapın. Olur mu? Göreceksiniz, hemoroidinizden eser kalmayacak. Uygulama bu kadar. Bu şekilde.